Şunların şuursuzluğuna bakın. Efendim biz Milli Görüş gömleğini çıkarttık. Çıkarttınız ne oldunuz? Deli gömleği giydiniz. Kimliğin peki eskiden Milli Görüş, şimdi ne oldun diyorsun? Başlıyor saymaya, bak şu bedbahtlığa, akılsızlığa bak. Efendim eskiden Ramazan'da genel merkezimizde öğlen yemeği vermezdik, şimdi veriyoruz. İyi yapıyorsun, aferin. Bak bizim başbakanımız Berlusconi ile Ramazan'da öğlen yemeği yiyor. Aferin. İslam dışı ne yapıyorsa bunları sayarak kimlik ispat etmeye kalkışıyor. Dünyada bundan büyük bedbahtlık, bundan büyük akılsızlık olur mu? Allah hepimize akıl fikir versin. Bu ne kadar şuursuzluk ki kendisini gitmiş bu çamurun içine atmış, çamur içinde debelenip duruyor. Kimsin sen diyorsun, baştan sona kadar zorlanıp duruyor, İslam dışı ne yapıyorsa bunları anlatmaya çalışıyor. Bak diyor zinayı suç olmaktan çıkarttık. Hiç içki yasaklanır mı? Bu devirde böyle şey olur mu? Söylediği sözler bunlar. Bunlar kimlik oluyor şimdi. Ne büyük bir akılsızlık. Sonra tutmuş bizim mübarek İslam dinimizin temelini teşkil eden medeniyetimizi bırakıp gidip Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Onların üstün medeniyetinden istifade edecekmiş. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim, aman ya Rabbim. Bu ne şuursuzluk. Bu ne şuursuzluk, ne Avrupa medeniyeti. Avrupa medeniyeti insanlığa saadet mi gelir? Milyon kere konuşmuyor muyuz? Bak bir papazın karşısına oturup sorsan, desen ki papaz efendi, sizin medeniyetinizin temeli Hristiyanlık. Sizi tanımak istiyoruz. Sizin Allah'a inanışınız nedir? Ne diyor adam? Allah üçtür diye başlıyor haşa. Ya papaz efendi hiç Allah üç olur mu? İlah demek, yaratan, yaşatan, yöneten demek. Sen diyorsun ki İsa Aleyhisselam, Hazreti Meryem, Ruhul Kudüs. Bunlar hangisi nereyi yaratmış bakayım? Hangi galaksi hangisi yaratmış? Şunları bir anlat da iyice bir anlayalım. Nereyi neresi yürütüyor, yaşatıyor? Aralarında ihtilaf çıkarsa kim hakemlik yapıyor? Böyle ilahlık mı olur? Dediğin zaman ne diyor papaz? Oo, <coughs> bana bunları soramazsın, sen yanlış yere geldin. Niye? Burası kilise. Buraya girerken aklını kapının dışında bırakacaksın. Burada bunları sonra ben ne dersem onu kabul edecek. Halis.
Muhterem Hoca Efendimiz'e Almanya'da yazdığımız mektup.
Evet.
Aldık getirdik, şimdi teslim edeceğiz, sana haberin olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne kadar gariptir ki o mektubun içerisinde ilk önce gittiğim zaman oradaki profesörlerle bunları münakaşa etmişiz.
Evet.
Ne dediğimizi, ne dediklerini yazmışız. Şimdi tarihi bir vesika olarak ortada <laughs> duruyor. Aynı şeyleri söylemişler. Efendim bu dindir, akla yer yoktur. Hoppala. Cenab-ı Allah inanışını soruyorsun, bana diyor ki aklını bırakacaksın. E insana ne göze bakıyorsun diyorsun, İnsan günahkar olarak doğar diyor. Sırf kilisenin hakimiyetini kurmak için, kiliseye köle yapmak için. Vaftizle diyor o günahından kısmen temizlen ama tamamen temizlenemez. Hayatının sonuna kadar kilisenin gözetimi altında bulunacak, hürriyeti olmayacak diyor. Hayda. Peki tabiata ne gözle bakıyorsun diyorsun? Bizim kökümüz eski Roma'ya, Yunan'a gider, Mısır'a, Firavunlara gider. Biz tabiatın sahibiyiz diyor. Haşa. Biz Müslümanız, biz tabiatın sahibi değiliz. Tabiat sahibi Cenab-ı Allah'tır. Biz tabiatın emanetçisiyiz. Bize ancak emanet olarak verilmiştir herhangi bir şey verildiyse. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet koparken bile eğer ağaç dikmeye fırsatınız varsa ağaç dikiniz diyor. Neden? Bu çevre bize emanettir. Bizden sonrakilere daha güzel bırakmak bizim için bir ibadettir. Çünkü biz Müslümanız. Bizim temelimiz hayır, işimiz hayır. Herkese hayır için çalışırız. O ne diyor? Eski Romalılar, Yunanlar bir, bir yeri işgal ettikleri zaman hepiniz benim kölemsiniz diyor. Taş taşıttırıyor. Bu piramitler böyle yapıldı. İşgal ettiği yere kendisi oranın sahibi sayıyor. Firavunlar daha da ileri gitti. İlahlık iddiasında bulundular haşa. Sonra başlarına da her türlü belalar geldi. İşte Hristiyanlığın temeli buraya gidiyor. Tabiat anlayışı nedir dediğin zaman sana vahşi olacaksın diyor. Sahibisin, vurursun, kırarsın, ne istersen yaparsın. Bu düşüncelerden insanlara saadet geliyor. Ne konuşuyoruz biz? Biz A K P'yi konuşuyoruz. Şimdi bizim muhteşem medeniyetimizi bırakıp gidip Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Avrupa Birliği'nin medeniyeti üstün medeniyetmiş. Bundan istifade, üstün medeniyet dediği de bu işte. E nasıl gireceksin diyorsun? on sene müzakere yapacağım. Ne müzakere? Birinci sene Yunan'a ne vereceğim bunu konuşacağım. İkinci sene Ermeni'ye ne vereceğim bunu konuşacağım. Üçüncü sene Bizans'a ne vereceğim bunu konuşacağım. Dördüncü sene İsrail'e ne vereceğim bunu konuşacağım. On sene bunu konuşacakmış. Şöyle bir kendi kendinize düşünün ya, başkasına sormanıza lüzum yok. Hiç deli gömleği giymeyen bir insan kendini gider de başını bu timsahın ağzına sokar, beni ısır der mi ya?
Bu ne bu? İşte Milli Görüş gömleği çıktığı zaman insan böylece yolunu şaşırır. Allah bize hidayet versin.